Avrupa'nın en büyüğü Karaman'da üretime başladı. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com Karaman Haber Sitesinde. Oltan Köleoğlu Enerji tarafından Karaman'a kurulan Avrupa'nın en yüksek kapasiteli biyokütle enerji santrali temiz enerji üretimine başladı. Yılda 320 milyon kilowatt saat elektrik üretecek olan santral, yaklaşık 200 bin hanenin elektrik ihtiyacını karşılayacağı gibi 100 bin çiftçiye 250 milyon lira doğrudan ek gelir imkanı sağlayacak. Bünyesinde 250 işçi çalıştıran santral, dolaylı olarak 10 bin kişiye de istihdam sağlamış olacak. Santralden görüntüleri ve açıklamaları hep birlikte izleyelim ibrala.com Karaman Haber Sitesinde.
Dünyada en önemli çevre sorunu haline gelen iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında yenilenebilir enerji kaynakları tüm dünyada teşvik edilmektedir. Bu yenilenebilir enerji kaynakları arasında biyokütle enerjisi anahtar bir rol üstlenmektedir. Yerli ve yenilenebilir enerji yatırımları kapsamında ülkemizin farklı bölgelerine yatırımlar yapan Oltan Köleoğlu Enerji olarak Çorum Mecitözü, Afyon Karahisar Çay ve Samsun Çarşamba ilçesinin ardından Türkiye'nin en büyük kurulu gücüne sahip 40 megawatt Karaman Sudurağı Biyokütle Enerji Santrali'ni Ocak 2022 yılı itibariyle devreye almış bulunuyoruz. Bölgede özellikle biliyorsunuz Karaman ve Konya bölgesi Türkiye'nin tahıl ambarı olarak betimleniyor. Bu bölgedeki özellikle ayçiçek, mısır ekimleri sonrasında yerde kalan tarımsal atıklar, anızlar projemiz kapsamında ülke ekonomisine kazandırılarak enerjiye dönüşümü gerçekleştirilmektedir. Anız yakımının önüne geçilmesiyle birlikte hem toprak verimliliği artırılmakta hem de hava kirliliği azaltılacaktır. Projemiz kapsamında yılda 320 milyon kilowatt saat enerji üretilip yaklaşık 200 bin hanenin elektrik enerjisi ihtiyacı karşılanacaktır. Bölgeden toplanan proje yakınındaki il ve ilçelerdeki çiftçiler düşünüldüğünde yaklaşık 100 bin çiftçiye her yıl doğrudan 250 milyon TL'lik bir ek gelir imkanı sağlanacaktır. Bölgede özellikle budama atıkları, ağaç kökleri, anızlar, tarımsal atıklar ülke ekonomisine kazandırılarak enerji üretimi gerçekleştirilecek, sera gazı emisyonları düşürülecektir. Projemiz belirli aşamalardan oluşmakta olup tesisimizi Ocak 2022, 1 Ocak 2022 tarihi itibariyle devreye aldık. Projemizin ilerleyen kapsamlarında iç tüketimini karşılayacak bir güneş enerji santrali düşünüyoruz. Akabinde ise modern, topraksız 90 bin metrekare alan üzerine kurulu bir atık ısıyı değerlendirdiğimiz bir sera inşa ederek kadın çiftçi istihdamı planlıyoruz. Şu anda projemizde 250 kişi doğrudan istihdam edilmekte olup projemiz ilerleyen günlerde sera ve güneş projeleriyle yatırımlarımız devam edecektir.